Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hileli oyunlar nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar, benim önerdiklerim şunlardır. Oyun 59 oyun59.com ve bu da bir açılsında. Arkadaşlar, burada bilirsiniz. Server Pupas Net diye bir şey çıkıyor indirdi. Evet. Sırada şu var. Bir şey indirdiğiniz zaman APK APK diyorsunuz. Mesela siz şey indirdiniz. Plants vs Zombies indirdiniz. Buradan Plants vs Zombies indirdiniz. Arkadaşlar, gidin gidin. Ay, ne YouTube'u? Çık çık YouTube. Buradan arkadaşlar gidin. Arkadaşlar, şu RAR dosyasına tıklayın. Bir dakika, RAR ya. Ne RAR, karıştırmıyor. Ben onu videosunu çektim zaten. Evet arkadaşlar. Buradan sonra buradan şeye giriyorsunuz. Dosyalarımı. Buradan tüm dosyaları diyorsunuz. Buradan DevExtract diyorsunuz. Buradan Download diyorsunuz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada indirdim oyunu. Bunu şöyle yapacaksınız. Sonra bunu böyle yapın. Sonra da kopyala deyin. Evet, sonra C diye tıklayın arkadaşlar. Oradan CD memory kartı Android seçeneğine tıklayın. OBB seçeneğine tıkladığınızda Com E K M N F V S var. Buraya yapıştır deyin. Arkadaşlar, şimdi açılır oyunumuz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Ya aslında sizi çok seviyorum. Bay bay.